Prenses altına yıldızı. Altı yıldız mıydı? Hepsi güzel göstermek için kendi etrafında dönüyordu. Sonra papatya beninde ipisi ipek iplik kullanmış. Ay. Hepsi güzel göstermek için kendi etrafında dönüyordu. Hipiska hepsi son dakika bitirebildi. Ama yürümeye başladığında herkesin gözü onu çevrildi. Prenses yıldızın altı ve hayranlıkla seyretti, hepsi bu yılın birincisi oldu.